Merhaba arkadaşlar, bugün size Bursa'dan sesleniyorum. Sevgili arkadaşım Kemal'le beraber Bursa'yı arkamıza aldık ve sizlere bugün Bursa'nın yıldızı mı diyeyim?
Merhaba. Bursa'nın yıldızı, evet.
Evet, Egea'larla sesleniyoruz.
Egea'larımız.
Kemal benim e, bir moddan arkadaşım, sevgili Nilüfer Şubesi'nin satış müdürü. E, bugün dedim ki ne yapalım, ne anlatalım? Hem Egea Hatchback hem de Sedan'ı birlikte aldık, geldik.
Bir araya getirelim.
İki güzel e, donanımda Kemal'le beraber inceleyeceğiz ve sizlere anlatacağız. Ben de Türkiye'nin en çok satan modelini bulmuşken bir değil ikisini birden anlatayım istedim. Zaten biliyorsunuz daha önceden hem bir Egea S-Design Station Wagon'u ve yine Hatchback Sport modelini yapmıştım. Aslında bu S-Design'ın bir üst versiyonu gibi oluyor diyebiliriz.
Evet, aksesuarlı versiyonu.
Ee, şimdi size Egea Hatchback S-Design'ı ve burada Sedan Lounge Plus modelini getirdik.
Sedan Lounge Plus modeli.
Neden ikisini birden getirdim? Hem birbirleriyle arasındaki farka bakalım, fiziksel olarak inceleyelim, hem de farklı donanımda iki Egea'yı birlikte görelim. Hatchback bende, sedan sende.
Tamam.
Ön görünümlerine baktığımızda ben S-Design'da siyah ağırlıklı bir tasarım görüyorum.
Evet. Parlak siyah ön panjur bulunuyor. Sedan Lounge Plus'ta ise krom görünümlü detaylar ve krom çıta bulunuyor.
Krom. Daha süslü, bu daha sportif, o daha
Evet, daha sportif. Bu biraz daha e, parlak görünüme sahip, şık bir araç.
şık.
E, sis farlarında farklılıklar var. Hatchback'te sportif yapıyı destekleyen yuvarlak formdaki sis farları mevcut.
Hı, hem de siyah çerçeve.
Siyah çerçeveli. Sedan versiyonunda ise krom detaylı elips şeklinde sis farları mevcut.
Evet. Peki Egea'nın en çok satılan donanımı hangisi oluyor?
En çok satılan donanım tabi burada fiyatın da etkisi var. Başlangıç versiyonu, özellikle benzinli motorlara artan taleple birlikte bir nokta dört Easy modeli en çok rağbet gören versiyon şu anda.
Ne kadardan başlıyor?
yüz dört bin dokuz yüz lira şu anki anahtar teslim fiyatı aracın.
Ee, aslında Türkiye'nin de en uygun fiyatlı sıfır aracı mı oluyor kendi segmentinde?
Başlangıç fiyatı. En uygun fiyatlı sedan C segmenti otomobili diyebiliriz, evet.
Ee, tabii C segmenti rekabetin de çok yoğun olduğu bir segment. En yakın rakibi yine burada Bursa'da üretiliyor Megane.
Kesinlikle. Megane. Aynen öyle.
Ee, e, onun peşinden de daha farklı işte Civic gibi, e, evet Corolla gibi yine e, bu segmentin iddialı modelleri ama fiyat performans ve donanım açısından baktığımızda en yakın rakibini Megane olarak.
İthal otomobiller geliyor. Evet. Corolla.
Çünkü birinci ve ikinci.
Seçebiliriz. Evet. Evet.
Arkadaşlar tabii Kemal'in söylediği Easy modelleri, paketleri filo tarafında çok tercih edilen modeller ama biz bugün size özellikle daha yüksek donanımda aslında perakende ve aileler tarafından tercih edilen modelleri getirdik.
Yoğun tercih edilen.
Ve size gelmeden şubede de bayağı konuştuk. Müşteri profili olarak ve aynı zamanda markanın rakipleriyle de kıyasladığımızda fiyat performans olarak çok avantajlı.
Üst seviyede araç.
Hadi o zaman bu hatchback'e bir bakalım diyorum ben.
Bakalım.
Bu arada ben ön tasarımlarını gerçekten beğeniyorum Egea'nın.
Çok şık.
Far yapısı da özellikle şık. Ee, Xenon ve E, gündüz led farları var.
L E D gündüz farları mevcut.
Sis farlarımız zaten halojen.
Sis farları mevcut.
Yanda da çok şık siyah on yedi inç jantlar var. Bence çok güzel tamamlıyor.
Jantlarla aynalar da yine parlak siyah. Ön panjurdaki sis farı çerçevesindeki parlak siyahlık devam ediyor.
Evet. Ve zaten burada da yine siyah detay var, cam çerçevesi.
Mat siyah.
Arkadaşlar iki araca baktığınızda detaylarda zaten o krom ve siyah, işte şıklık ve sportifliği çok net ayırıyorsunuz. Hatchback tercih edecek müşteri profili biraz daha sportif, belki bir tık daha genç.
Sportif yapıda, daha dinamik bir araba, daha kişiselleştirilmiş bir araç.
Ama ben şeye de değinmek istiyorum. İçinde de göstereceğiz. İç hacmi arasında aslında çok da bir fark yok.
Bir farkı yok. Son derece geniş.
Hep böyle sedan algısı var ya ülkemizde. Evet, fiyat olarak belki bir tık daha normal şartlarda sedanlar uyguna satılıyor ama burada da sürprizimiz var.
Evet.
Çünkü videonun sonunda fiyatları açıklayacağız.
Fiyatlara da bakacağız.
Kapı kolları gövde renginde.
Gövde rengi geliyor. Diğer araçta krom kapı kolları geliyor.
Karartılmış.
Karartılmış arka camlar mevcut.
Evet.
Sedan versiyonunda da yine karartılmış arka camlar geliyor.
Tabii hatchback ve sportif yapıyı vurgulayıcı şu arka tasarım da yandan şık duruyor bence. Haliyle aile arabası olunca mevzu bagaj oluyor.
Bagaja geliyor.
Anahtardan iki kere bastığımızda bagajlar açılıyor.
Bagaj açılıyor.
Seninki yükseldi de benimki yükselmiyor.
Onu elimizle açmamız gerekiyor.
Hatchback olduğundan mı?
Evet. Daha büyük bir bagaj kapağı olduğu için.
Benim bagaj hacmim dört yüz kırk litre.
Benimki de beş yüz yirmi litre.
Koltuklar da iniyor.
Koltuklar katlanabiliyor. Parçalı olarak katlanabiliyor. İkiye bir parçalı.
İkiye bölünüyor. Özetle arkadaşlar arada sonuçta bir seksen litre fark var ama tabii ki istersen ben şu pandizotu da çıkarabiliyorum ve yükleme eşiğim, yüksekliğim çok daha verimli baktığında.
Fark var. Bagaj örtüsü kalkabiliyor. Evet. Hatchback sedanda da biraz daha derin.
Derin ama muazzam bir genişlik var. Ama tabii ki şu şey e, ister istemez aynen.
Yükleme ağzı hatchback kadar geniş değil tabii.
Burada bir de yalıtım malzemesini de gördüm.
Sedanda mevcut, hatchback'te de mevcut.
Burada plastikli, orada kumaşla kaplı. İçinde ne var? on iki voltluk bir güç çıkışı var.
Güç çıkışı var. Bagaj aydınlatması mevcut.
Karşılıklı sabitleme kancaları var.
Kancaları var.
Bir de yedek lastiğimiz var. Daha ince bir lastik. Ama burası da yanlarda falan saklama alanı, ufak tefek eşyalarını koyacağım bir şey var ama tabii biraz köpükten yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Şu alanlarda da yine küçük bir boşluklar mevcut. Özetle hatchback'in bagajı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sedanda da bir aşağıda yedek lastiğimiz mevcut ama sedanın daha şey yani aşağısı baktığımda kaliteli gözüktü. Özetle böyle.
Hatchback'in arka kısmına da geçtik. Zaten sedanla aynı iç hacim değil mi?
Aynı iç hacmi sunuyor.
Diz mesafesi, baş mesafesi olarak baktığımda baş mesafesi bana bayağı iyi. Senin boyun kaç?
Geniş. bir seksen.
E, çok rahat oturuyorsun.
Bende, bende de gayet yeterli baş mesafesi.
Yani bir seksen beş, hatta biraz kasarsa doksana kadar zorlayabilir.
Rahat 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 sığabilir, evet.
Gördüğünüz gibi yani Kemal'de ben de birer porsiyon, iki kişi, ortaya da bir üçüncü rahatlıkla gelebilir.
İki kişi son derece rahat
Şaft tüneli de çok yüksek değil. O yüzden hani üçüncü kişi rahat, e, oturabilir.
yerleşebilir.
Kapı içlerine baktığımda burada fena sayılmayacak bir hacim var saklama alanı olarak. Koltuk arkalarında da iç cepler kullanılmış. Diz mesafesi de oldukça iyi. Tabii bu koltuğu biraz geri ittik ama şöyle bakıyorum. Böyleyken bile neredeyse hani bir buçuk, evet.
Son derece rahat, yeterli bir alan sunuyor yaşam alanı.
Bu arada arkadaşlar hatchback modelin arkasında ortada koltuk bulunmuyor.
Evet.
Ama
Sedan modelinde mevcut Lounge Plus versiyonunda.
aynı zamanda burada gördüğünüz gibi Isofix alanları mevcut.
İki taraf içinde.
İki tarafta da var. Burada da zaten elinize geliyor metalleri. Çocuk koltuklarını takmak için. Bir de ne arardım burada biliyor musun?
Ne arardın?
Sunroof.
Sunroof Egea modellerimizde maalesef bulunmuyor.
Hiçbirinde yok.
Evet, o da aerodinamik yapısından kaynaklanıyor aracın. Tavan yapısından hiçbirinde sunroof opsiyonu bulunmuyor.
Belki ileride gelir mi yeni Egea'lar yapılırken? Şu şeyden dolayı mı? Çıkıntıdan dolayı mı?
Evet, kaputta başlayan çıkıntı tavanda girinti olarak devam ediyor. Sürtünme katsayısını düşürmek için yapılmış bir dizayn.
Hmm.
O yüzden de sunroof bulunmuyor.
O da yakıt maliyetini mi etkiliyor?
Evet, tasarruf sağlıyor aracın sürtünme katsayısını düşürdüğü için.
E tabii aldığınız araç hem fiyat olarak uygun, hem e, yakıt tasarrufu olarak çok uygun, hem de satış sonrası.
Yüksek performans. Evet, beş yıl garantimiz var.
Hepsi.
yüz bin kilometre.
Ve aynı zamanda da yirmi bin kilometrede ilk bakımı yapılıyor.
yirmi bin kilometrede bir de periyodik bakımları var aracın.
Kapı içlerine baktığımızda da oldukça sert malzeme kullanılmış arkadaşlar. Ama, ama Kemal
Ama, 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 ama orada
şık gözüküyor.
şık gözüküyor. Krom görünümlü kapı kolları, kumaş kaplamalı iç kısımlar.
Evet.
Yani kolunuzu koyduğunuzda son derece rahat bir hissiyat sağlıyor size
Ya tabii şu var arkadaşlar. Sonuçta bir premium araç anlatmıyoruz. Evet, Egea'nın daha üst seviye, üst donanım bir aracını anlatıyoruz ama nihayetinde fiyat odaklı.
aracı. Evet, fiyat fayda olarak baktığımızda
Evet, baktığımızda şık, sağlam, ihtiyaca cevap veren, hacim olarak, kullanım olarak, konfor olarak sizi belli bir seviyede ödediğiniz paraya göre karşılığını alabileceğiniz bir üründen bahsediyoruz. Bazı hani yorumlar oluyor ya, hayatta vermem, işte hani şöyle ucuz araba, teneke vesaire. Ben onlara karşı çıkıyorum.
ilgisi yok.
Ne kadar fiyat ödüyorsanız karşılığında ne alıyorsunuz ona göre biz bu arabayı inceliyoruz. Ve bence hem tasarım olarak hem içerideki malzeme kalitesi ve algı olarak da bence oldukça şık, ilk intiba olarak hoş gözüken bir araba olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Özetle arka ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Arkada bir havalandırma menfezi yok. Herhangi bir şarj ne, çıkışı da yok.
Çıkışı yok.
Peki paket olarak sunuluyor bunlar Kemal?
İlave bir opsiyon olarak bulunmuyor.
Bulunmuyor. Aslında bunun olmasını beklerdim.
Bulunmuyor.
O zaman diyorum ki bir ön panele geçelim.
Geçelim.
Şimdi Egea bana yabancı bir model değil.
Evet. Değil.
S-Design'da da daha önceden Station Wagon'da binmiştim.
Station.
Bir fark var mı?
Yok. İç dizaynı aynı. Station'la hatchback S-Design modelimizin.
Bana ilk, e, hep böyle maalesef olumsuz özellikle ilk akılda kalır ya, söyleyeceğim. Şu direksiyonun sesi aklımda çok kalmıştı S-Design'da. Nedense, e, özellikle dönüşlerde şeylerde çevirirken malzemesi çok güzel bu arada. Yumuşaklığı, dikiş izleri.
Yumuşak, deri, dikişli
Hiç geldi mi böyle bir şey? Bana mı özgü? Ses yapıyor mu diye.
gelmedi açıkçası. Böyle bir şey duymadık ama hafif elleri nemlendirmek gerekiyor herhalde <laughs> ses yapmaması için.
Ha, krem sürüp yapayım diyorsun. Olabilir. Bu da bir, e, çözüm. E, sade bir görüntüsü var zaten. Ama biraz bana konsolu yüksek de geliyor bu, e, araçların. Ön dashboard mu diyeyim, ön konsolun.
Yani şöyle yükseklik yapısı aslında bir miktar sürücü koltuğunun yükseklik ayarıyla hani oradaki algımızı değiştirebiliyor.
E, alakalı diyorsun.
Bir de tabii artık tablet ekranlar hayatımızın her yerinde olduğu için o da bir yükseklik katıyor tabii.
Hı hı. Hı hı. Ee, şey, direksiyon ayarını da tabii yükselttiğinde koltuğu da yükseltebiliyorsun. Tabii bir de biraz spor araba olduğu için belki yere yakın da kullanmak isteyebilirsiniz.
Evet, biraz daha alçak pozisyonda kullanım istenebilir.
Sana da kalmış. İkisi arasında fark var mı e, bu ön panel yüksekliği anlamında?
Ön panel yüksekliğinde bir farklılık yok. Sadece detaylarda farklılıklar var. O dışarıdaki parlak siyah detaylar içeride de devam ediyor.
Hı, krom ve spor.
Evet.
Malzemeler yine benzer kalitede mi?
Benzer kalitede, aynı kalitede yumuşak malzeme torpidosu.
Ekranımız da aynı.
Ekran aynı.
Özellikle sedanla hatchback arasında sürüşle ilgili, yani güvenlik asistanları ile ilgili fark var değil mi?
Bir donanım farkı var. Evet.
Burada şeyleri görüyorum, hız limitleme, sabitleme.
Adaptif hız sabitleyici, çarpışma önleme sistemi ve hız sınırlandırıcı.
Orada yok.
Onda yok, evet. Onda hız sabitleyici var sadece.
Burada yine bir şarj alanı görüyorum. Hem on iki voltluk hem de bir U S B giriş alanı. Şöyle şık manuel bir <laughs> el freni görüyorum diyeceğim ama şey, e, evet, drift falan yapılabilir, güzel.
Tutması kolay. Harekete imkan, imkan veren
E, vitesimiz de yani normal. Yani zaten hep diyorum ya arkadaşlar, beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım. Kendi içinde evet şık bir model, hoş bir model ama fiyat performans ve aldığınız hani ürünün dengesi bence önemli. O anlamda da Egea ihtiyacı cevap veriyor.
başarılı bir otomobil.
Yani benim bakış açım bu. E, direksiyonun üzerindeki düğmeler de yine güzel ayarlanmış. Hem sürüşle ilgili detaylar hem de multimedya ekranını kontrol etmekle alakalı.
Kumanda edebiliyoruz. Direksiyonun hem ön yüzünde hem arka yüzünde düğmelerimiz var.
Bir de benim dikkatimi çeken, e, sürüş ekranı oldu.
Multimedyayı.
E, şey güzel, ortadaki yazılar çok okunaklı. E, özellikle şu, e, L C D kısım.
Büyük puntolarla net okunaklı bir ekran var.
Evet. E, buraya gelene kadar hani hızdır vesaire, hem benzin göstergesi, hararet göstergesi. Dijital olan da olmayan da tüm göstergeler çok güzel yerleşmiş.
Evet, özellikle sürücünün dikkatini dağıtmayan, rahat okunabilen, anlık bakışlarla gözlemleyebildiğiniz bir ekrana sahip.
Klimalarını da ayrıca çok beğendim. Onu da söylemem lazım.
Dijital klima.
Ama mesela Megane'ın, e, el frenini daha çok beğeniyorum. Daha küçük Benim için yani hani tasarım olarak ve onun da şeyi güzel.
Hmm.
Vites kullanımı.
Vites topuzu.
Ya şeyi bir tekrar edelim mi? Bu paketle birlikte gelen farklar nelerdi? Arkadaşlara bilgi verelim.
Bu paketle birlikte gelen farklar, e, tablet ekran içerisinde CarPlay özelliği geliyor. Cep telefonunuzu uyumlu hale getirip uygulamalarınızı, navigasyonunuzu aktarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleyici geliyor e, iç yine dizaynda. Deri direksiyonu, deri vites topuzu, dış görseldeki e, siyah detaylar yine içeride de devam ediyor onlar.
Siyah detaylar. Anladım. E, farlar?
Farlar L E D gündüz farları ve xenon farlar geliyor aydınlatma grubunda.
Farlar geliyor. Yani arkadaşlar her pakette eklenen donanımlar var. Bu da e, zaten neredeyse işte sport donanım zaten çok satılan bir donanım olmadığı için çok da farklı bir donanım. E, S-Design'da Egea Hatchback'in en üst modeli.
S-Design yoğun rağbet gören model. Evet.
Zaten beş farklı donanımı var değil mi?
Sedan'da Easy ile başlıyor. Hatchback'te Street ile başlıyor. Ee, üzerinde Urban Plus var. Ee, Mirror modeli var. Ee, Hatchback'te S-Design ve Sport en son versiyonu.
S-Design diye gidiyor. Peki saklama alanları konusunda da yine hiç fena değil. Burada iki tane içecek gözümüz var. Şurada vitesin önünde çok muazzam bir alan var. Derince de buraya güzel hani eşyalarınızı, telefonunuzu vesaire koyabilirsiniz. Kol altı dayamamız.
Kolçağın altı var.
Aynen. Dolayısıyla burada güzel bir yaşam alanı bize Egea sunuyor ve diyorum ki artık bence sürüşe geçelim.
Hadi geçelim.
Evet, güzel bir yokuş desteğimiz de var. Ara-, aracımız kaymıyor da. Şöyle bir kalkışımızı yaptık. Uludağ'ın eteklerinde yola çıktık. Baştan şunu söyleyeyim. Benim Egea'nın e, teknik verilerine baktığımda en dikkatimi çeken yüz yirmi beygirin yanında üç yüz yirmi Newton metre torkun oluşuydu. Oldukça güçlü geldi bana çekiş gücü.
Yüksek performans üreten bir motora sahip.
Evet.
bir nokta altı litre multijet
Bir dizel.
dizel.
E, zaten dizel olduğunu hissettiriyor, onu söyleyeyim de.
Şanzımanla uyumu çok iyi. altı ileri bir şanzımanla, otomatik şanzımanla geliyor araç.
Vites geçişlerini zaten hiç hissetmedim diyebilirim. Sorunsuz geçiyor. O anlamda güzel. Ee, ama dediğim gibi dizel motor kullandığımı, yani yalıtım fena değil ama motorun sesini içeriye bence alıyor. Onun dışında sıfır yüz kilometre hızlanması on bir saniyede gerçekleşiyor. Maksimumda yüz doksan dokuz kilometre hıza kadar çıkıyor.
Katalog verileri.
Evet, katalog verilerine göre. Yol tutuşu da bence iyi. Virajlardan dönüşlerde, yol alışlarda, daha önceden de kullandım dediğim gibi spor model daha yere yakındı. Şu an evet çok güzel bir bayır çıkıyoruz mesela arkadaşlar.
Burada torku hissediyoruz.
Evet, çok sorunsuz yani götürüyor sizi, arkada birileri de olsa, hani araba yüklü de olsa çıkacağı hissini veriyor. Bu arada diğer bir önemli konu da tabii ki yakıt tüketimi. Dizel olduğu için oldukça bu konuda cimri. E zaten tasarım ve o senin anlattığın aerodinamik özelliklerle sürtünme katsayısı vesaire hepsi.
Evet. Onlar da ekonomiye katkı sağlıyor.
Ya ortalama şehir içi şehir dışı dört buçuk seviyesi yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Doğru.
Çok güzel bir yakıt tüketimi var. Çok ekonomik. Evet, bir de e, geri görüş kamerasına değinelim. E, arka park sensörümüz var.
Mevcut.
Ön yok.
Önde yok park sensörü.
Opsiyonel var mı?
Opsiyonel olarak da yok.
Yok.
Sadece arkada var park sensörü.
E, çözünürlüğümüz orta seviyede diyebilirim. Ama ihtiyacı cevap veriyor. E, burada da zaten kılavuz çizgi
Kılavuz çizgiler mevcut. Gideceğimiz yönü tayin eden.
oldukça iyi diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Bugün sevgili Kemal'le e, sizlere Egea'yı ve donanımlarını anlatmaya çalıştık.
İnceledik beraber.
Özellikle hatchback özelinde e, sürüşünü de gerçekleştirdik. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir deneyim oldu. Tabii fiyatlara geçmeden önce sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Çok güzel izlenmeler geliyor ama izlerken bir de abone ol butonuna tıklarlarsa ne olacak? İyi olacak. Sen oldun değil mi? Olmadıysa ha.
Oldum tabii, olduk. Biz kayıt olduk. Abone olduk.
Alarm ikonuna tıkladın mı?
Alarma da tıkladık.
Tamam.
Bildirimlerimiz açık.
Instagram'da var.
Instagram'da takip.
Zaten bir mod Bursa'yı görüyorum. Like ediyor.
Evet, takip ediyoruz.
Kemal ödevini yapmış. <laughs> Sizler de takip alırsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim fiyatlara. Bu anlattığımız, sürüşünü de yaptığımız S-Design Egea Hatchback fiyatı ne kadar?
yüz seksen beş bin dokuz yüz lira.
Peki Lounge Plus Sedan'ın fiyatı ne kadar?
O da yüz seksen üç bin dokuz yüz lira.
Yani arada iki bin lira kadar bir fark var.
iki bin lira bir fiyat farkı var.
Yani ben e, daha sportif bir görünüm, e, sürüş istiyorum diyenler için hatchback'i, daha şık bir görünümle bu sürüş keyfini yaşamak istiyorum diyenler için de ve tabii biraz da bagaj hacmi olarak da artı istiyorlarsa sedanı Egea bize sunuyor.
Sedan
Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu? Egea hatchback mi yoksa sedan mı? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve tabii bir de şu var, ya ikinci el piyasası da çok karışık. E, bütçem de sınırlı. Sıfır araç binmek istiyorum diyenler için de Egea Easy paketimiz var, sedan
diyenler için. Sedan modeli yüz dört bin dokuz yüz liradan başlıyor.
başlıyor.
Ee, hatchback'te de bir nokta dört benzinli Street modeli yüz on dokuz bin dokuz yüz liradan başlıyor.
O zaman orada da bir on beş bin lira kadar mı fark var?
Bir fiyat farkı var, evet.
Aslında başlangıç paketlerindeki fark bu üst donanım seviyesinde neredeyse ortadan kalkmış gibi gözüküyor.
Kalkıyor, doğru.
Evet arkadaşlar, tercih sizin diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kemal'cim sana tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu bilgilerden dolayı keyifli bir gün oldu.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Bursa'ya geldiniz.
Ve bu yaz sıcağında e, video ancak bu kadar serin bir yerde çekilirdi.
Evet.
Rüzgar vesaire gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sağ ol canım. Bak uzaktan kumandayla açtırıyorsun.
Ha, başlattı şimdi. Süper.
Ya teknoloji böyle bir şey, ne sandın?
Vallahi biz ha- hayatı Doblo Fiorino'ya Egea satmaktan ibaret zannediyoruz, yemin ediyorum.
<laughs> İşte bunu çekeceğim kameraya arkadaşlar.
Ya.
<laughs>
<laughs>